Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, şu kulaklığımı çıkartayım da sesi daha net duyabilirsiniz. Bugün arkadaşlar sizlere e, Google üzerinden bir sürü oyunu oynayabileceğiniz bir tane site göstereceğim. Öncelikle buraya geliyoruz ve buraya oyun skor yazıyoruz. Ve çıkan böyle bir site olacak. Buraya giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü oyunlar var. Bunların hepsine girip oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle yalancı değil. Böyle play'e basarak girebiliyorsunuz da böyle. Böyle bir tane site. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like at atabilirsiniz. Ben de dokuz yaşında YouTuber olmaya çalışıyorum. Bana bu yolda destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.